Merhaba arkadaşlar. Şu an Balıkesir Balya'dayız. Balya'ya bağlı bir köydeyiz. on beş dönüm satılık bir arazimizdeyiz. Arazimiz hemen arkamda görmüş olduğunuz kısım. Şu an arazimizin tam ortasında kalıyoruz. Arazimizin içi çayırlık olmuş, bakım olmadığından. Ee, kullanılmayan bir arazi. Uzun zamandır ekim dikim yapılmamış. Anlaşılana kadar köye çok yakın bir mesafedeyiz. Köyle aramızda yani yaklaşık beş yüz metrelik mesafe mevcut. Yine şu şekilde tarlanın ilerisine gidip doğayı, manzarayı daha net de göstermek istiyorum. İçeride papatyalar açmış. Arazimiz bu şekilde komple doğa manzaralı. Telefon gördüğünüz gibi çekiyor. Telefonla sıkıntımız yok. Arazimiz resmi kadastro yoluna cephe. on beş dönüm tapu alanımız mevcut. Her türlü projeye uygun. Ruhsatlı bağ evi yapılabilir. Çiftlik evi yapılabilir. Çiftlik yapılabilir. Çiftlik için zaten çok çok uygun görüyorsunuz. Etrafımız komple orman, doğa, yeşillik. Hemen köyde arkamızda gözüküyor. Yine arka kameradan daha yakından, daha net bir şekilde göstermek istiyorum. Arazimizin zemini bu şekilde. Dümdüz bir zemine sahip. Bahsettiğim gibi köy çok yakınımızda. Görüyorsunuz.
Şöyle. Arazimizde yaşam da oluşturulabilir. Çok yakınımızda elektrik de mevcut. Bu yolda gelirken gördüm, yine dönüşte onların hepsini çekeceğim. Sizin de görebilmeniz için daha net. Sınırlarımız bu şekilde. Ağaçların olduğu yere kadar gitmekte. Yine zaten drone görüntülerinden daha net bir şekilde göreceğiz. Etrafı ağaçlarla çevrili. Ortası temiz, açılmış, çayırlık. Ve muhtemelen daha önce burası bir temizlik görmüş. İçine kepçe gelmiş, çalışmış, güzelce temizliğini yapmış. E, otlar da çok hızlı da büyüdüğü için şu an içi çayırlık, otluk olmuş. Bölge olarak çok sulak bir bölgedeyiz. Hemen yakınımızda yine deremiz mevcuttu. Duyuyorsunuz, ezan sesi de geliyor. Yani köye çok yakınız. <laughs> Mükemmel bir arazinin içerisindeyiz. Tapu sınırlarımız ileriye kadar gitmekte. Köşelerinde yine birkaç tane meyve ağaçları da mevcut. Hemen ileride bir tane erik ağacımız mevcut. Burası komple tapu alanımızın içerisinde. Balya'ya da çok yakın köylerden bir tanesi burası. Balya ile aramızda yaklaşık bir on on beş dakikalık mesafe mevcut. Köye giden asfalt yolla da aramızda iki yüz elli metre mesafe var. O yolu da göstereceğim yine. O yolun açılması gerekiyor. Temizlenmesi gerekiyor. O yüzden biz araçla buraya kadar gelemedik. Ama herhangi bir arazi aracıyla yüksek dört çarpı dörtlerle içine kadar da gelinir. Hiçbir problem yaşamazsınız. Doğa olarak çok güzel, hava olarak çok güzel. Burası Çanakkale ile Balıkesir'i yine ayıran köylerden bir tanesi. Çanakkale Yenice'ye sınırız. Balıkesir Balya'dayız. Çok şimdi onu da göstereceğim. Yakınlarımızda elektrik direği de mevcut. Yakından bakalım oraya da.
Arazimizin girişi burası. Bu görmüş olduğumuz yol resmi kadastro yolu. Hemen bu şekilde bir kapı yapılmış. Buradan girişimiz yapılıyor. Buradan da tarlamızın içine geçiyoruz. Yol bahsettiğim gibi açılması gerekiyor. Yani şu anda yine traktörle vesaire ulaşım var. Dediğim gibi arazi araçlarıyla da geçilebilir. Ama bir temizlik yapılması, yolun açılması arazimizin değerine değer katacaktır tabii ki. Bu şekilde yolumuz. Ki kıştan da yeni çıktık. Yağmurlar yeni durdu. Çok doğal yani bu yolun da bu şekilde olması. Etrafta hayvancılık da yapılıyor izlerden anladığımız kadarıyla. Evet arkadaşlar, şu an arazimize giden yoldayız. Yine bu yolu takip ettik. Yine asfalt yolumuzu da göstereceğim. Buranın iki yüz iki yüz elli metre ilerisi asfalt yolumuz. Buradan o yolu takip ediyoruz. Bu yolun sonu on beş dönümlük arazimize çıkıyor. Yine köyümüz hemen orada yakınlarda var bir köy. Arazimizin de yolu bu şekilde devam ediyor. Şöyle genişletelim. Elektrik direği en yakın burada var. Burasıyla da aramızda yaklaşık bir yüz metrelik mesafe mevcut. Hemen burayı takip ediyoruz. Arazimiz ileri alt kısımda kalıyor bu yolun sonunda. Elektriğe de çok yakınız. Yolumuz mevcut. Köye yakınız. Her açıdan artı bir arazi. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Evet, arazimize giden yolun girişi burası. Hemen asfalt yolumuzu da göstermek istiyorum. Hemen ineklerin olduğu kısım köye giden asfalt yolumuz. Arazimiz de hemen ileride kaldı. Bölgede hayvancılık bolca yapılıyor. Hemen burası köye gidiş yolumuz. İlerisi köy.
Köye çok yakınız. Hemen burası mezarlık. Arazimiz de hemen ileride.